Gördüğünüz gibi önce maşayı şöyle kısaca bir göstereyim. Ee, C V S markası modelinde yazacağım. Oldukça uygun fiyatlı, performansını görünce de sizlerle paylaşmak istedim. İlerleyen dakikalarda maşa ile ilgili detay vereceğim size. Şöyle göstereyim. yirmi beş milimetre sanıyorum, e, maşanın çapı. E, şimdi başlayalım. Ben başlamadan önce L'Oreal'in bu mucizevi yağ kremini sürdüm. Biliyorsunuz ısıya karşı, e, koruyucu özelliği var. Taradım. Şimdi saçlarımı ikiye ayıracağım ve bu şekilde maşalayacağım. Siz isterseniz saçların tamamını toplayıp tutam tutam, e, ayırabilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Şöyle Serpil Çakmaklı tokam meşhur. Onunla gelişigüzel ikiye ayırdım. Bu tarafı şöyle toplayayım, diğer tarafla karışmasın. Bu şekilde. Nasıl yapacağım? Bu, e, saçımın şu an tuttuğum yerini bu tarafa doğru, diğerini de diğer tarafa doğru. Sistem tamamen bu arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Bundan sonra ben susuyorum.
Yaklaşık yirmi dakika sürdü ve geldim. Ben dalgaları bu şekilde seviyorum. Daha sıkı, daha yoğun dalga sevmediğim için beş yedi saniye maşayı tutmam yeterli oluyor. Daha sıkı, daha böyle yoğun dalgalar istiyorsanız yaklaşık on beş yirmi saniyede tutabilirsiniz saçınızda. Bana iki gün gidiyor bu saç. Nasıl yapıyorum? Bugün böyle kullanıyorum. Yarın bir at kuyruğu yapıyorum. Orada hoş dalgalar görünüyor. E, onu da seviyorum. Şimdi isterseniz maşayı tanıttığım küçük bir video var. Ona geçeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçiyoruz videoya. Evet, geldik şimdi maşayı yakından tanımaya. Arkadaşlar hemen özelliklerini sayıyorum size. Önce geniş ismini söyleyeyim. Şuraya da yazarım zaten. C V S D N yetmiş dört sıfır sekiz saç maşası. Ee, seramik kaplama bir saç maşası bu. Saç şekillendirici diyeyim. yirmi beş milimetre çapında. Nemli ve kuru saça uygulayabiliyoruz. Şuradaki askısını da göstereyim. Hem askı olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar, hem de böyle durması için, sabit durması için, e, kullanabiliyoruz. iki yüz dereceye kadar ısınıyor. E, bu iki yüz derece için de ben daha önce, e, size videonun başında da göstermiştim. E, koruyucu ürünler var, saçlarımızı ısıdan koruyucu ürünler. E, şimdi de kablosunu gösteriyorum. Yaklaşık ölçmedim ama bir buçuk metre kadar kablosu var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok çabuk ısınıyor. Yani yirmi saniyede demişler. Evet, gerçekten yirmi saniye, hatta belki daha az sürede ısınıyor. üç tane rengi varmış. Ben sadece bunu gördüm ve oldukça da hoşuma gitti. Aldım. Zaten link ekleyeceğim aşağıya. E, Trendyol'dan almıştım. E, orayı tıklayarak bakabilirsiniz, ürünü inceleyebilirsiniz. Çok uygun fiyatlı. Performansına göre gayet başarılı. E, yirmi dört ayda garantisi var. Bunu da söyleyeyim size. Evet, maşayı şöyle evire çevire iyice gösteriyorum. E, iri dalgalar da yapabiliyorsunuz. Saçı daha az tutam ayırarak daha sıkı, e, daha ince dalgalarda yapabilmemiz mümkün. Evet, benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.